Yani müşrik sisteminin kendi bir şeyi vardır, sistemi vardır. O sabit bir sistem, yani senelerdir insanlık var olduğu olalı sabit bir sistemleri vardır. Kendi işte kurdukları ahlaki kuralları vardır. Ve her dönemde mesela elçiler, peygamberler gelir. Allah'ın belirttiği insan fıtratına uygun yaşantıyı anlattıkları zaman müşrikler peygamberleri şaşkınlıkla, sapkınlıkla ve dinsizlikle suçlarlar.
Evet. Evet.
Bakın bu çok önemlidir, buna dikkat etmek lazım. Her peygamber geldiği zaman devrin müşrikleri tarafından şaşkınlık, sapkınlık, kendini beğenmişlik ve dinsizlikle suçlanmışlardır.
Sıkıntı. Evet.
Ve bunun gibi çok fazla şey var. Mesela peygamberimize de aynı şekilde ayetlerde belirtiliyor. O kendini beğenmiş şımarıktır diyor mesela. Ayette geçiyor. Müşrikler diyor bunu. Kendini beğenmiş ve şımarık olarak nitelendiriyor.
Evet.
Şaşkın sapıklardır diyorlar mesela sahabeler için ve Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem için haşa.
Evet.
Onu iddia ediyorlar. Şimdi ne oluyor? Bütün mesela İncil indiğinde onu değiştirmişler. İşte Tevrat indiğinde değiştirmişler. Allah Kur'an'ı ben koruyacağım diyor.
İnşallah.
Şimdi tabii müşrikler boş durmuyor hiçbir şekilde. Normalde bıraksak Kur'an'ı çoktan değiştirmişler. Ya bıraksak derken ya Allah eğer izin vermiş olsa Kur'an'ı çoktan değiştirmişlerdi.
Evet.
Ama Allah koruyacağını bu sefer en son kitap olarak koruyacağını bildiriyor. Ne yaptılar müşrikler? Ne yapalım, ne edelim? O zaman şöyle bir şey yapalım. Kur'an yetersizdir diyelim. Çünkü Kur'an'da Allah yeterlidir diyor ve apaçıktır diyor.
Evet.
Ama biz diyor Kur'an'ı değiştiremediğimize göre diyor yeni bir taktik geliştirmemiz lazım diyor. Bizden önceki müşrikler hep değiştirmişler diyor. Allah izin vermiş.
Evet.
Biz değiştiremiyoruz. Biz de şöyle yapalım o zaman. Bir kere Kur'an yetersizdir diyelim. Onun haricinde kaynaklar uydurmak için bu gerekiyor. İkincisi anlaşılamaz diyelim. Bu da olduğu zaman. Ayrıca okunmaması için elimizden gelen her türlü kuralı koyalım. İşte şu şöyle tutulması lazım. Bugün hocamız detaylarıyla anlattı yayınında.
Abdest alın.
İşte şöyle abdest alacaksın, şöyle saçını kapayacaksın, şu tarafa döneceksin, bunu yapacaksın, bunu yapacaksın. En sonunda adam yani hepsini yapsa bile okuyor musun? Zaten anlayamazsın ki diyor, yani niye okuyorsun diyor. 40 sene okusan anlayamazsın diyor.
Tabii.
Kur'an'ı şimdi değiştirmesine gerek kalmıyor zaten.
Okunmaz hale getir.
Yani Kur'an'ı sen diyor okuyamazsın diyor, anlayamazsın diyor. Onu bırakacaksın diyor, duvara asacaksın, o duracak diyor. Peki diyor biz din olarak ne yaşayacağız diyor. Bizim müşrik sistemimiz var diyor. Bunu yaşayacaksınız diyor.
Farklı kurallarla.
Biz Kur'an'ı değiştiremedik, böyle bir sistem uydurduk diyor. Yani geçmişte değiştirebiliyorduk diyor. Allah o zaman izin verdi. Zebur'da olsun, İncil'de olsun, Tevrat'ta olsun. Biz kendi sistemimizi içerisine sokabildik bir nebze de olsa. Yine hak kısımları var tabii ki. Ama bu sefer değiştiremediğimiz için böyle bir taktik geliştirdik diyor. Ama bu taktiği de aynı zamanda Hazreti Mehdi bozuyor.
Evet inşallah.
Allah'ın izniyle. Yine aynı kişiler Hazreti Mehdi'yi şaşkınlıkla, sapkınlıkla, kendini beğenmişlikle, şımarıklıkla suçlayacaklar. Hazreti Mehdi ve talebelerini dinsizlikle suçlayacaklar. Peygamberimiz bildirmiş.
Evet.
Ehli sünnetiz diyorlar. Peygamberimizin sözünü dinlesinler o zaman. Peygamberimiz diyor ki Hicri 1400 ile 1450 arasında Hazreti Mehdi faaliyetlerini yaparken Müslümanların çoğu Hazreti Mehdi ve talebelerini dinsizlikle suçlayacak diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Şaşırmışlıkla suçlayacaklar. Hatta bunu organize şekilde yapan 70 bin sarıklıdan da bahsediyor aynı zamanda Peygamberimiz. Sarıklı olacak diyor Peygamberimiz, başı tıraşlı olacak diyor ve Hazreti Mehdi'ye karşı savaş açacaklar diyor fikren.
Evet.
Onu sürekli dinsizlikle suçlayacaklar. Sürekli dine savaş açmış bir insanmış gibi göstermeye çalışacaklar. Dini değiştirmeye çalışıyormuş gibi göstermeye çalışacaklar. Ama başaramayacaklar. Yani o Allah'ın kaderinde olan bir şey.
Tabii. Çünkü tabii hak geliyor ve batıl zahil oluyor. Yani hak olan bir şey var. Kitabımız Kur'an-ı Kerim. Değil mi? Batıl da bunun dışındaki her şey batıl oluyor. Yüce Rabbim, yani Peygamber Efendimizin adıyla kandırmaya çalışıyorlar insanları, düşünün. Ama Yüce Rabbimiz ne diyor En'am Suresinin 50. ayetinde? Peygamber Efendimiz'e kovmuş şeytan Allah'a sığınırım. De ki diyor, ben sadece bana vaat edilene uyarım, bunun dışında hiçbir şeye uymam de diyor. Bu çok önemli. Yani gerçekten de kendisine vaat edilen Kur'an'a uyarım diyor. Mesela başka bir ayette de diyor ki kovmuş şeytan Allah'a sığınırım. Biz diyor hiçbir beşere diyor, hiçbir beşere Allah kendisine kitabı, hükmü ve peygamberliği verdikten sonra insanlara Allah'a bırakın da bana iman edin deme hakkı ve yetkisi yoktur diyor. O beşerin, elçilerin.
Elçilerin değil mi?
Ancak o elçi diyor, ders alıp vermekte olduğunuz kitaba göre Rabbaniler olunuz deme görevindedir. Çok açık değil mi? Yani ayetlerle, değil mi? Ayetlere göre, Kur'an'a göre, bakın Kur'an'da bu yazıyor, ayetle uyarıyor ve buna uymamızı bize emir şey yapıyor, değil mi? Tavsiye ediyor.
Şu an.
Allah'ın emir ve yasaklarını tavsiye ediyor. Burada çok açık şimdi Peygamber Efendimiz'e iftira atsan ne değişecek? Sen kendini kandırmış olacaksın.
Evet.
Peygamber Efendimiz gelmiş. Peygamber Efendimiz hangi kitapla hükmetmiş? Kur'an-ı Kerim'le hükmetmiş. Sen hangi kitapla hükmediyorsun? Farklı kitaplarla hükmetmeye çalışıyorsun insanlara.
Evet.
Zaten burada yanlışsın. Yani kendine bir, değil mi, çekici düzen vermesi gereken en önemli konu bu zaten inşallah insanlar.